Bu videoda sizle birlikte Tolstoy'un hayatından felsefesini söküp çıkartacağız. Hayır, Tolstoy'un hayatını anlatmayacağım. Merak etmeyin. Çünkü Tolstoy'un hayatını başka bir videoda işleriz ve zaten internette bolca bilgi bulabiliyorsunuz. Sadece ilginç bir kısım var. Tolstoy e, ölmeden önce bütün servetini köylülere dağıtıyor ve şeyi seviyor, yani halka ulaşmayı seviyor. seksen iki yaşında bin dokuz yüz on yılında ölüyor. Ama e, Tolstoy zaten çok erken yaşta anne babasını kaybettiği için biraz halkın içinde olmayı seviyor. Peki Tolstoy'un adı ne? Batı e, argü-, şeylerine baktığınız zaman literatürüne Leo Tolstoy olarak geçiyor. Asıl ismi Lev Nikolayevich e, Tolstoy. Peki Lev ne zaman Leo oldu? O da bin sekiz yüz yetmiş dokuzda bir kitabı e, İngilizceye çevrilirken ismi Lev normalde Rusça'da e, aslan, Leo anlamına geliyor. İngilizce Lion Leo. İşte Lion da Leo diye çeviriyorlar ve bin dokuz yüz dört sonrasında ismi Leo oluyor. Özetle Lev Nikolayevich Tolstoy normalde Leo Tolstoy ile aynı kişi. Bunların hepsini geçelim. Hayattayken türettiği on bir artı beş, aslında bir tane daha vardı, onu sansürledim, <laughs> aradan çıkardım. on altı tane felsefesi var. Bu on altı hayat felsefesi onu mutlu kılmış. seksen iki yaşına kadar mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamış. Gelin size şimdi anlatayım Tolstoy'un hayat felsefesi neymiş? Hoş geldiniz. Şimdi bir, sabah beşte uyan. Ben buna uyuyor muyum? Evet, sabah dörtte uyanıyorum. Ama yanlışım şu, kendisinin iki nolu felsefesi de gece on olmadan yatağa gir. Aslında dokuz ile on arası bir zaman dilimini kastediyor. Lakin tabii ki o dönem hani elektrik çok fazla yaygın değil, internet yok, <laughs> televizyon çok yaygın değil, yok. Dolayısıyla herhalde yatağa erken girmeyi bu yüzden seviyor. Belki de bilmiyorum, başka sebepler de vardır. Ama ben onda yatağa giremiyorum. Maalesef ben ikide yatıp dörtte kalkıyorum. Dolayısıyla Tolstoy'un birinci felsefesine uysam da beşte uyanmaya, ikinciye pek uyamıyorum. Ee, gün içerisinde iki saat uyumayı öneriyor. Üçüncü tavsiyesi olarak. Bunu aslında yapıyorum. Öğleden sonra bir on beş dakika bazen uyuduğum oluyor. Çok yorgunsam. Bu benim on beş dakikam normal sağlıklı bir insanın iki saatine denk geldiğini düşünürsek e, olabilir. Da Vinci'nin de böyle birçok dahi insanın da öğleden sonra bir uykusu var. dört. dört nolu felsefesi. Hiç uyumuyorum. <laughs> Hiç uyumuyorum. Çünkü dört nolu tavsiyesi şu Tolstoy'un. Hayat felsefesi. Makul seviyede ye. Abartmadan ye.
Yani aslında ben de abartmıyorum ama e, bende günde beş öğün var. Tabii ki neden bende beş öğün var? O da ayrı hikaye. Yani sonuçta ben Tolstoy'dan daha geç yatağa giriyorum. O onda giriyorsa ben gece ikide giriyorum. Arada dört saatlik bir boşluk var. Oraya bir öğün sığışıyor. Sabah dörtte kalkıyorum. Dolayısıyla hani biraz günde öğün fazla galiba bende o yüzden. beş nolu yaşam, e, sağlıklı yaşam felsefesi, e, düsturu diyelim. Günde bir saat yürü. Yarım saat yürüyorum. Bir saat yürümesem bile yarım saat yürüyor muyum? Yani fena değil. altı. Tolstoy'un altı nolu dikkat ettiği konu. Ki bunda ben başarılıyım. Şekerli gıdalardan uzak dur. Şekerli yiyeceklerden uzak dur. Yani ambalajlı gıdaları çok fazla sevmiyorum. İşte yayınlarda yediğim yalandan böyle işte eti puf meti puf vardı. Isırdım. Onda tarihi <laughs> geçmiş çıkmıştı. Öyle çok fazla şekerli ambalajlı gıdaları sevmiyorum zaten. Hatta şekerli, şekerli gıdalar üzerine videom vardı. Evet, şeker gerçekten de sakıncalı. Yıpratıyor. Bedeni yıpratıyor. Yani e, bir beni bir Volkswagen olarak düşünelim. Şekeri gereksiz şekilde ona jet yakıtı koymak gibi bir şey. Boş boşuna yıpratıyor size. Ve geldik yediye. Yedinci felsefesi biraz, yani ben bu tarafa giderken o bu tarafa giderken ortada kesişmiş bir felsefe. İşine yarayabildiğin insanları sev, işine yarayan insanları sev arası bir şey. Bunu şöyle anlamalıyız. Yani öyle insanlarla yola çık ki senin ona faydan, onun sana faydan olsun. Yoksa yani e, zorunluluktan yanında olduğum ve faydan ya da faydası olmayan insanlarla vakit geçirmenin çok da bir önemi yok diyor benim anladığım. sekiz. Buna bayıldım. Buna bayıldım. Mantığına uymayan, akıl, akılla, mantıkla, işte insanlara faydayla bağdaştıramadığın hiçbir genel toplum görüşüne, halk baskısına, adete, geleneğe, göreneğe uyma, dikkate alma. Bu, bu mantıklı yani, çünkü el alem ne der diye sürekli hayatını yönlendirmek biraz e, aptalca geliyor ve başarısızca geliyor. Yani aman toplum böyle istiyor, aman toplum, ki bu toplum baskısı üstüne videom var. Çok ben beğeniyorum o videomu. Yani e, ya işte adetler böyle demiş, böyle gelmiş, atadan dededen, işte bu salaklık. Ya atan dedenin şartlarında internet yokmuş, televizyon yokmuş, e, sosyal medya yokmuş, bilgi yokmuş, bilgiye anında ulaşamıyormuşsun, ayıpmış, yasakmış falan filan. Bir tık değişebilirsin bence. dokuz. Bu felsefesi çok tatlı. Çünkü diyor ki bir anda bir işle uğraş. Daha doğrusu odaklan. Mantıklı mı? Evet. Ee, yani multitaskingle, çoklu çalışmayla aynı anda çoklu çalışmayı çok karıştıran var. Bu konuda da <laughs> videom var maalesef. Evet. Hepsinde Her çokolog olarak video yaptım. Ama şunu karıştırmayın. Biraz e, müziğe başlayayım, biraz da işte resime başlayayım, biraz da İngilizceye başlayayım, biraz da İtalyanca'ya başlayayım, biraz da yemek yapmaya başlayayım, biraz da başlayayım, başlayayım. E işte olmadı, yapamadım. Ama sadece başlıyorsun ki. Hani bir söz var ya, Türk gibi başlayıp Alman gibi bitirmek. Maalesef Almanların yanılmıyorsam böyle bir sözü var. Dolayısıyla eğer odaklanabileceksen bir işe odaklan. Anlatabildim mi? Ama odaklanamıyorsan yapma. E hem televizyon izlerim hem ders çalışırım. Olmuyor demek ki. Tolstoy gerçekten de haklıymış. on. Gerekli olmadıkça diyor. Bak, gerekli olmadıkça. Önemli bir parantez. Aslında tırnak. Hayal konusunda fazla uçma. Bunu ben şöyle anladım. Tolstoy'un bunu ne diye açtığını bilemem. Ama ben bunu şöyle anladım. E, zincirleme hayal tamlamasıyla suyunu çıkartan var. Yani plan yapmak ayrı bir şeydir. Hedef koymak. Hayal kurmak ayrı bir şeydir. Fantezi ayrı bir şeydir. Şimdi hedefini koyarsın. Dersin ki ben bu ilişkiye başlayacağım ve bu ilişkide amacım şöyle, buraları gezelim, buraları görelim, birlikte mutlu olalım ya da iş kurarsın. Bu kadar ciroya bu kadar senede zamanda ulaşmak istiyorum. Şu var. Oradan girsek, oradan da onu yapsak, üf, o zaman çok büyük başlayalım. Herkes bir milyon dolar koysun. Hey. Yani e, ilk buluşmada bizden acaba nasıl çocuk çıkar? <laughs> Böyle olmaz ki. Tavuk değilsin, horoz değilsin ki sen, yapma. Gerçekten de fazla uçtuğunuz zaman sizinle birlikte yola çıkan insanlar da yoruluyor. on bir. Bunu biraz keskin söylemiş. Asla duygularını gösterme. Belki hayatında yaşadığı çok fazla, çünkü hayatını dinlediğin zaman, izlediğin zaman ya da okuduğun zaman diyelim pardon. Çok hayal kırıklığı görüyorsun Tolstoy'un. Gerçi satırlarında da görürsün. Çok sistemli sözleri vardır. Gerçekten de çok kalbi kırılmış. Böyle bir insanın asla duygularını gösterme demesi biraz belki de mantıklı ama bana biraz ağır geldi. on iki. Kesinlikle Tolstoy'u dinlemem lazım. Tolstoy'un elini öpüyorum şu an. Hakkında başkalarının ne düşündüğünü umursama. Ben bunu kırk üç yaşımda yeni yeni oturtturuyorum. Aslında hani gerçekten de öfkeyi kontrol etmeyi bir yere kadar başarıyorum ama bazı insanların hakkımda ne söylediği nadiren de olsa beni etkiliyordu. Yayınlarda falan çok sabote ediyor. Ama e, mantıklı. on üç. Ben bunu yapıyorum. İyi şeyleri göze çarpmayacak şekilde yap. Ben yapıyorum. Ne burs verdiğim öğrencilerin isimlerini kimseye ifşa ettim. Ne iyilik yaptığımız ki katıl canlı yayınlarında böyle çıkıp hocam Allah razı olsun sayenizde hayatımız biraz değişti diyenler oluyor. Çok şükür bunların hiçbirini ifşa alamadım. Bunu da sayenizde yapıyorum. Çok şükür bu kanala çok destek oluyorsunuz. Ve destek olduğunuz sayede beğeniler, like'lar, abone sayısı, işte katıl sistemi falan biz güzel şeyler yapıyoruz. Ve bunları da kimseyi de ifşa etmiyoruz. Şov için elime bir şeyler alıp bir yerlere gitmiyorum. on dört.
<laughs> Biraz o döneme göre düşünmek lazım. Çünkü sert bir e, felsefe, kural, motto. Kadınlardan uzak dur. Yani kadınlardan uzak dur biraz sert. Ne anlamda söylediğimi bilmiyorum. O dönemki hani yaşadığı yerin, ki Tolstoy'un doğduğu yer Yasnaya Polyana. Yasnaya Polyana neresi? Evet, P U B G'deki Erangel haritasındaki o üst köşedeki <laughs> yer. İşte oradan geliyor. Bir selam çakmışlar. Ama ya orada da ölüyor bu arada. Torunu falan var. Torunuyla birlikte bir fotoğrafı var. Çok hoşuma gitmişti. Şimdi bulur, montajda koyarım. Bilemedim hani e, kadınlardan uzak duru tam olarak ne anlamda söylediğini yorumlayamam. Üzgünüm. on beş. Çok çalışarak arzunu bastır. Bu çok doğru. Eğer siz sırf hayal kuruyorsanız, sırf bir şeyleri istiyorsanız ya da işte aşk meşkten dolayı kafanız işe, derse odaklanmıyorsa çok çalışarak kendinizi uyuşturabilirsiniz. Çok çalıştığınız zaman yoruluyorsunuz ve beyniniz başka bir şey düşünemiyor. Dünyaya ait gereksiz arzularınız da yumuşuyor. Ama bunu sonsuza kadar da yapmayın tabii ki. Bazen ödüllendirin kendinizi. on altı ve son. Aslında on yedi tavsiyenin on yedincisi ama işte şeyi aradan, bir tanesini aradan sansürledik. Daha az talihli olanlara yardım et. Mükemmel. Aslında mükemmel. Çünkü e, hayat herkese adil davranmıyor. Dedim ya, ölürken e, servetini yaşadığı köylülere dağıtıyor. Aciz durumda olanlara, maddi durumu olmayanlara. Gerçekten de aslında güzel bir e, dinlerin ortak özeti gibi bu felsefeler. E, kadınlardan uzak dur kısmı <laughs> özellikle bazı dinlere cuk oturuyor. Bazı inanışlara diyeyim. E, dolayısıyla hani baktığım zaman aslında Tolstoy geriye güzel maddeler bırakmış. Siz ne kadar uyguluyorsunuz ya da hangi maddeyi daha çok beğendiniz aşağıya yazın. Videoya bir teşekkür ederseniz sevinirim. Pardon, özür dilerim. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkür paralı olan, bedava olan beğeni. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.